Meraklısına kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ilgaz kayak tesislerine geldik. Bugün burada biraz vakit geçireceğiz. Bunu da sizlere göstermek istedim. Kastamonu Ilgaz kayak tesisleri, şu an pistteyiz arkadaşlar. Hafiften bir kar yağışı var. Buradan da teleferiğe binmeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, Ilgaz kayak tesislerindeyiz. E, teleferiğe bindik. Bindik. Şu an zirveye çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi manzara süper. Hava da biraz soğuk. Ama bu manzaraya değer. Çok güzel manzara var. Evet arkadaşlar, zirveye çıktık. Teleferikten indik. Şu an zirve kafeye geldik. Size manzarayı göstermek istiyorum. Bu taraftan da manzara, aşağısının manzarası böyle arkadaşlar, geldiğimiz yerin manzarası. Evet arkadaşlar, zirvedeki yolculuğumuz bitti. Şimdi aşağı ineceğiz.
Ilgaz gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.